Evet. Yeniden şov dünyasındayız. <laughs> Şov değil tabii ki de arkadaşlar da yani birazcık hani mikrofon takınca insan moda giriyor. Evet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi kağıtlarımı tütsülüyorum, temizliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Bugün Burçlar serisine başladım tekrardan. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. Hepsini bu sefer koydum. Yok seçip de şey yapıyormuşum da vesaire vesaire. Ne önemi var arkadaşlar? 100 tane kart var. Kompakt olsun diye seçiyorum. Yani düşünsenize hepsinin içerisindeki hikayeyi açıp okuduğumu falan ne söyleyebilirim diye düşündüğümü, mümkünatı yok böyle bir şeyin. Yani en azından benim açımdan yok arkadaşlar. O konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi enerjinize bakacağız. Burada benim kehanet kartlara bakacağız arkadaşlar. Benim mesaj kartlarım aslında sizin birazcık şurayı birazcık yönetecek bu kart arkadaşlar. Onun dışında konuşma kartımız var. Sevdiğiniz kişiden mesaj olacak o da arkadaşlar. Kalanı bizim için yakın zamandaki süreci yönetmedeki tavsiyelerimiz olacak. Evet arkadaşlar, yani şu kalanı tavsiye gibi düşünebiliriz. Şurada bir enerjinize bakacağız. Bir modunuza bakacağız. Belki gerekirse tarot da çekeriz. Yani tarot kartımız var zaten. Onları koymadım buraya. Hani kafamızda soru işareti olursa o şekilde bakarız. Fakat Lenormand yok bugün burada. Evet arkadaşlar, yakın zamana bakacağız. Yakın zamanda bu ay üzerinde bile düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Fakat ben şimdi ay ay alıştırmak istemiyorum sizi, çünkü kendime pek güvenemiyorum bu konuda. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir tütsüyle ben de temizleniyorum. Enerjimi temizliyorum. <laughs> Bu şey arkadaşlar, tütsümü göstereyim. Şunu yakıyorum bugün. Evet arkadaşlar, bunu Japon pazarından aldım. Japon pazarından aldım dediğime bakmayın. Ucuz falan da değil yani. Evet arkadaşlar, yeşil elma. Fresh fresh kokuyor. Seviyorum bu kokuyu. Evet. Ne işe yarıyormuş? Dur bakalım. Sağlık, mutluluk, evet, iç denge arkadaşlar. Sağlık, mutluluk, iç denge. Bu tütsümüz buna yarıyormuş. Doğal tütsü de var açıkçası. Doğal tütsülerim de var. Hani daha şey doğal. Uzun süre şey yapmıyor. Böyle uzun uzun dumanlamıyor etrafı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. O zaman başlayalım. Merhaba balıklar. En çok bekleyen balıklar. Ah ah ah. Beklediğiniz fakat sanki beklediğinize değecek de diyemem ama sizin için ekstra bir şeyler yapmak istiyorum. Diğer yay burçlarından başladık. Bu ekstra bir şeyler yapmaya sizinle de bitireceğiz. Öncelikle arkadaşlar, sizin sevdiğiniz kişinin isminde hangi harfler olabilir diye şöyle benim yaptığım yüzük kutusundan güzel bir kap yaptım. Burayı glitterla kapladım. Ben glitter çok seviyorum. Bilirsiniz belki. Evet, harf seçeceğiz sizin için de. Bakalım size hangi harfler çıkacak. Aklınızdaki kişinin isminde ve soy ismindeki harfler. İ. İzmir'in İ'si. İzabel'in İ'si. Van'ın V'si. Van kedisinin V'si. Jale'nin J'si. Yabancı sevginiz mi var ya? Hayda. Niye bunlar çıkıyor hep? Dur şimdi bir şuna bakalım. T çıktı. Trabzon'un T'si. Son olarak bir tane daha seçiyorum balıklar. Denizli'nin ya da Deniz'in D'si. Evet balıklar, sizin için isme totem yapabileceğiniz harflerimiz bunlardı. Yani şimdi isme totem yapıyorsunuz, isme soy isme totem yapabilirsiniz bunlarla ama burada geneli etkilemesin. Siz bunu yine de olmasa bile çıkmasa bile izleyin. Önemli bunlar. Yani siz bilirsiniz. <laughs> Sizi de şey yapmak istemiyorum. Bir de böyle el emeği güzel kartlar yaptım ben. Bunları cilaladım, boyadım, mesajlarını yazdım tek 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 tek. Günlerimi aldı. Bayağı kalın, güzel bir geniş kapsamlı oldu. Size mesaj çekecektim. <laughs> İki tane attığı için almayacağım onu. Şöyle yapacağım ha. Size bir tane mesaj çekeceğim.
Çok oynaklar yalnız bunlar. Sürekli kendi aralarında göbek atıp yere atıyorlar kendini. Çok yordular beni bunlar. Evet, bir tane mesaj seçeceğim. İyi kötü çıkabilir arkadaşlar. Artık ekstra bir şey yapmak istiyorum ama yani kötü çıkarsa da bunda benim suçum nedir yani? Yine shorts videoma dislike atmışsınız kötü çıktı diye. Benim ne suçum var? Tabii. Evet. Evet yani. Unut gitsin diyor. Ne varsa. <laughs> Şimdi şöyle bir şey olabilir. Aranızda bir kavga dava yaşanmış olabilir. Küssünüzdür. Unut gitsin bunu diyor. Ya da hayatınızda biri vardır. Bir şey olmuyordur bundan. Baktınız bir şey olmuyor. Unut gitsin diyor arkadaşlar. Evet, balık burçları size de böyle bir mesaj çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu genel akışı etkilemeyecek. Bunlar bonustu. Evet, enerjinize bakalım. Bakalım balık burcunun enerjisi şu anda ne durumda? Zamansız zaman içerisinde, evvel zaman içerisinde, kalbur zaman içerisinde balık burcunun enerjisi nasılmış? Bakalım. Mavi inci kartlarımızdan seçelim. Oh, <laughs> bu ne ya? Eli kolu bağlı çıktı. Neden? Niye? Bu karta şöyle denir. Kişi kendi elini kendi bacağını kendi bağlamıştır denir. <clears throat> İstekli bir bağlayış bu. Bile isteye harekete geçmemek. Kendini öyle hissetmek. Bir takım koşullar sebebiyle kendini öyle hissetmek. Devam edeceğiz. Çıkacak kokusu, merak etmeyin. Hatta bunun konusu neymiş ona da bakarız şimdi. Merak etmeyin yani. Niye eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz? Sorgu masasına çeviririz burayı yani. Sıkıntı olmaz. Var mı gelmek isteyen mesaj? Balık için dönmek isteyen var mı? Son kez. Evet. Son tur atacağım. Son bir tur atacağım. Yok. Aa. <laughs> Varlığım bana güven veriyor. Bunu sorgulamayacağım arkadaşlar. Çok açık ve net. Varlığın bana güven veriyor. Hayatınızda sevdiğiniz kişiler kimse siz onun varlığınız ona güven veriyor. Öyle söyleyebilirim diyorum ya. Göz kartlarımdan seçelim şu şeyi. Enerjinizi bir sorgulayalım diyorum şunu. Eli kolu bağlı. Peki ama neden? Başka konular da olabilir ama tarotumuz ne derse biz onu söyleyeceğiz. Beni kartlar yönlendiriyor. Her zaman bunun bilincinde olalım arkadaşlar. Birazcık enerjimi bütünleştiriyorum. Evet, balık burçlarına seçiyoruz bir tane. Schlaps. Six of Pentacles çıktı.
Burada klasik tarotta şeydir yani bir adam vardır, elindeki varlıkları eşit olarak böyle dağıtmaya çalışır. Yani bir varlıkları, mal varlıklarını vesaire ya da kendi kişisel zenginliklerinde olarak da bahsedebiliriz. Birazcık daha devam edelim. Bakalım nereye varacak bu iş. Sadece şurada da kapatabilirim. Şurada da bitirebilirim. Fakat devam etmek istedim. Şöyle burada şöyle şu kadar baktığımızda maddi bir konu olarak görünüyor. Ama genelde bu maddi konuların içerisinde düğüm düğüm mesela aşk mevzusu çıkar, şey gibi düşünün. Şimdi savaş çıktı, biz savaşı öğreniyoruz. Peki savaş niye çıktı? Onun altını kazarsın, kazarsın, kazarsın da bir aşk hikayesi çıkar ya, basit bir aşk hikayesi çıkar. Yani kimine göre basit, aslında basit değildir de küçük bir aşk hikayesinden çıkar. Yani hırslar, egolar çatışmasından çıkar. O yüzden ben sorgulamak istiyorum birazcık daha. Bakın kupa beşlisi çıktı, görüyor musunuz? Bir garip aşk bestesiyim, bilemezsin ne haldeyim. Telif mi yeriz ya biz? Arama hiç başka. Evet, kupa üçlüsü çıktı. <laughs> Ne oluyor ya? Bu işin sonu hiç hayıra gitmiyor, onu söyleyeyim yani. Four of kupa tılsım dörtlüsü çıktı. O kule çıktı. Tamam, ben yeter. I am done. Arkadaşlar. Şimdi eli kolu bağlı mevzusunda şöyle elimizde neler var? Tılsım altılısı var. Kupa beşlisi var. Kupa üçlüsü var. Tılsım dörtlüsü var ve kule var. Bir şey söyleyeyim mi? Birazcık daha sorgulamak istiyorum ya. Bakın içinden ne geldiyse öyle yapacağım. Bu kule neden? Son kez bakın iki tane şey arasında kaldım. Konu arasında kaldım. Çünkü iç içe bu şeyler. Duygusal sebepler, ekonomik sebepler, bunlar hep iç içedir aslında. O yüzden zaten biz bazen üst üste kart atarız. Şimdi bu döndü. Döndü arkadaşlar. Alacağım. Evet, aşk konusuymuş. Çıktı ortaya. Şimdi bir kule çıktığında, majör arkana kartı çıktığında bunu sorgulamazsak olmaz. Neden?
Merak. <laughs> Merak yani. Şimdi burada yıkılan bir kule var. Şimdi burada bir paylaşım var. Öncelikle mal varlığı paylaşımı gibi bir şey düşünebiliriz burada. Var olan zenginlikleri paylaşmak. Peki dedik. Burada da diyor ki kupa beşlisi. Burada bir isteksizlik var. Böyle kupaları devirmek var yani. Burada da bir zorlanma gözlemledik duygusal açıdan. Burada kupa üçlüsü var. Yani duygusal açıdan tek kişiye meyil yerine diğer bir kişiye daha meyil etmiş olabilir kişi. Ve bunu da korumuş olabilir. Bu durumu korumak istiyor yanlısı olabilir. Evet, böyle bir durum çıktı. Sonra da yıkılan kulemiz karşınızda. Yani bir şeye inat ederseniz, inadına benim dediğim olacak, benim dediğim olacak derseniz, orta yolu bulmazsanız sonuç bu. Kule. Bir şeyler yıkılıp yıkılmış. Ne yıkılmış biliyor musunuz? Bakın ne yıkılmış. Tılsım onlusu yıkılmış yahu. Bolluk bereket içerisindeki yuvanız yıkılmış. Ya da yıkılacak yani. Böyle inat etmeye devam ederseniz. Bakın tavsiyesi de içinde yani. Diretirsen, bu konu üzerinde diretirsen her şeyin yerle yeksan olacak diyor. Ve bu yerle yeksan olduktan sonra bir farkındalık kazanırsın. Ama senin olan burada ailene olacak. Bakın eli kolu bağlıyla aynı şey bu. Tılsım dörtlüsü eli kolu bağlıyla aynı kafa. Bakın burada da kişi bahçesinin içerisinde böyle. Ben bahçemin içerisindeyim, başka da bir şey yapmam diyor. Burada da aynı, paralarım var benim diyor. Başımın üstünde, kucağımda, ayaklarımın altında, bunları da kimseye vermem diyor. Diretirsen olacağı bu, eli kolu bağlı pozisyonuna düşersin. Bu aklınızdaki kişi de olabilir, siz de olabilirsiniz. Ama sizin enerjinize baktık yani. Bu eli kolu bağlı hisseden sizsiniz. Buradaki ana kahraman şöyle, şimdi bu Midas'ın altınlarını saklayan adam var ya buradaki tılsım dörtlüsü. Hani Midas kendisi altınlarını saklıyor. Öyle düşünürsek bu bencil yaklaşım içerisinde olan siz de olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi de olabilir. Yani burada eli kolu bağlı hisseden, bu durum karşısında eli kolu bağlı hisseden siz de olabilirsiniz. Bu durumu bozmak istemeyen ve bu durumu korumaya çalışan kişi de siz olabilirsiniz. Bunu siz iyi biliyorsunuz balıklar. Şimdi varlığım bana güven veriyor diyor. İşte bu güven konularından zaten bunları bırakmak istemiyor olabilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişi, yani iletişim içerisinde olduğunuz, sevdiğiniz kişiden mesaj bakacağız şimdi. Sevdiğiniz kişi bu durumu korumasının sebebi, mesela sizden vazgeçmemesinin sebebi sizin varlığınızın ona güven veriyor oluşu olabilir. Evet, öyle bir şey çıktı.
Şimdi sevdiğiniz kişiden mesaja bakacağız. Bakalım size ne diyecek? Söylemek istediği bir şey. Evet arkadaşlar, bunu kabul edeceğim. Çok büyük bir hışımla çıktı. Zaten burada bir kule kartımız falan da var. Öfke büyük gibi görünüyor. Ya öfke demeyeyim de yani durumlar sıkıntılı gibi görünüyor açıkçası. Her zaman güllük gülistanlık şeyler çıkacak diye bir şey yok. Tekrar tekrar sana çekiliyorum. Anlayışın altında eziliyorum. Dinlersen anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın. Hepsi bakın kartların, atan kartların hepsi birbiriyle bağlantılı. Neyi tekrardan okuyorum? Bunları iyi düşünelim. Tekrar tekrar sana çekiliyorum. Neden? Çünkü varlığım bana güven veriyor. Burada bir karmik bir bağlantı olabilir bu arada. Nerede yazıyor? Burada yazıyor arkadaşlar. Ben uydurmuyorum. Evet. Tekrar tekrar sana çekiliyorum. Yani bir türlü kopamadığınız bir ilişki olabilir artık. Böyle şeye sarmış. Anladınız siz onun neye sardığını. Şimdi burada üçüncü kişiler falan da var yani. Biraz öyle hissettim. Tam olarak yani spesifik olarak onu şey yapmadı ama birazcık da para konularıyla da bağlantılı olabilir bu durum. Onu da söyleyeyim. Yani sadece para değil ama aşkla para iç içe geçmiş gibi böyle aşk ve iş durumu iç içe geçmiş gibi bir şey var, durum var. Belki de bu kişiyle para bağlantınız yüzünden kopamıyor olabilirsiniz. Bir ekonomik alışverişiniz olabilir bu kişiyle. Yani söyleyesim geldi, söyledim, ne yapayım. Anlayışın altında eziliyorum. Ya bu durumu hani böyle artık sineye çekiyor olabilirsiniz. Lanet olsun ya. Öf. Bıktım usandım, ne yaparsan yap diyor olabilirsiniz. Ya da evet, o kişi de anlayışın altında eziliyor olabilir. Tam tersi de olabilir. Buradaki durumu korumaya çalışan kişi eğer sizseniz, ki ben pek öyle hissetmedim bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Sanki bu anlayış gösteren kişi sizmişsiniz gibi. Yani burada anlayışı altında ezilen, kendi bildiğini okuyan kişi siz değilmişsiniz gibi. Hayatınızdaki kişi bu arada arkadaşlar toprak grubundan olabilir. Toprak grubundan olabilir ve su grubundan olabilir. Onu da söyleyeyim ama toprak ağırlıklı. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü bakın bir de böyle böyle mantık mantık laf sokan lafları var. O yüzden dedim toprak olabilir diye. Onlar öyledir yani. Toprak gruplarının huyu bu. İğnelemeden duramıyorlar. Ama mantık çerçevesinde iğnelerler. Çok güzel ama hiçbir şey hissetmezsin böyle. Sonradan böyle koyar. Allah Allah dersin. Çok ağır laf etmiş aslında dersin. İşte böyle bakın. Dinlersen anlarsın. Anlarsan değişmek zorunda kalırsın. <laughs> Manipülasyonun böylesi. Evet, şimdi o süzen kartlarına bakıyoruz. Balıklar.
Döndü. Evet. Harika çıktı yani. Çiçeklenme çıktı. Şimdi bolluk bereket içerisinde bir insan olabilirsiniz. Etrafınızda ayağı adımınızı attığınız yerden çiçekler açabilir. Böyle bir durumdasınız siz. Yani böyleyseniz de yani bereket kapısıysanız da bu kişi sizi niye bıraksın? Diyor ki varlığım bana güven veriyor diyor zaten. Bir de böyle laf sokuyor. Dinlersen anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın. Anlayışın altında eziliyorum. Bakın bakın bakın. Niye eziliyor ki? Çünkü siz bereket kapısı olabilirsiniz burada. Tekrar tekrar sana çekiliyorum. İşi düşüyor herhalde, size çekiliyor. Yani şimdi çok mantıksal bakıyorum, kusura bakmayın. Birazcık da mantıksal bakmak lazım. Öyle duygular, kelebekler falan bir yere kadar. Şurada ben birazcık hoş bir durum sezinlemedim. Onu da söyleyeyim size yani. Birazcık çıkarı için sanki size katlanıyor ya da sizi çekiyor ve ya da şöyle söyleyeyim. Sizi seviyormuş numarası. Biraz sert oldu ama kusura bakmayın gerçekten. Bunları söyleyeceğim ki etki etsin diye. Böyle bir durum içerisinde olan kişiler hayatı değişebilir eğer bunları ciddiye alırsa. Lütfen benim samimiyetime güvenin. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir. Katlanmıyordur. Çekmiyordur sizi. Sizin derdinizi çekmiyordur. Çünkü siz zaten bereketli ve anlayışlı birisiniz. Bakın bereket zaten balık burçları öyledir. Bereketli ve anlayışlı birisiniz. Ya sizi niye bıraksın o zaman? Değil mi? Sırf bu yüzden zaten bırakmak istemiyordur. Bereketli bir insansınız. Zaten bu para meraklısı diyeceğim. Açık açık söyleyeceğim yani. Şimdi toprak burçları paradır yani onları şey yapan, insana yaklaştıran. Mesela benim işte biri vardı. İşte hiç suratıma bakmaz. Benim ekonomik durumum kötüydü örneğin. Bana ilgisiz gibi davranırdı. Hoşlanırdı ama hoşlandığını bile belli etmezdi. Bakın öyle söyleyeyim size. Sonra benim ekonomik durumum düzeldi. Bir takım muhabbetler geçti. Diyor ki sen bana öyle bir şey söylemedin ki diyor. Hani sanki ben söylesem değişecek. Hani ben zaten pasif insan sevmem de hani bana diyor ki senin bir de bakın dinlersen anlarsın, anlarsan dinlemek zorunda kalırsın modu kafası. Diyor ki sen bir şey söylemedin ki bana diyor o zamanlar. Ben hiçbir şey anlamadım zaten diyor. Hani anlasa şey yapacak. Hani böyle ekonomik durum düzelince yavaş yavaş böyle tavırları da değişmeye başladı. Çok ilgilenmeye başladık. Ya arkadaş bilmem ne. Ama ben bunları yer miyim? Yemem. Kimse kusura bakmasın. Siz de arkadaşlar o yüzden bakın biz kardeş burcuz. Su grupları. Böyle şeylere fırsat vermeyin. Paranız valla bir şey söyleyeyim mi? Kaynaklarınızı kendinize saklayın. Siz kaynaklarınızı kolay elde ettiniz mi? Hayır, etmediniz.
Ya. Ama sizin ona bir bağlılığınız varsa onu bilemem. Bu o başka bir konu. Yani bütünleşme çıktı. Bütünleşme, birlik haline gelme, bir araya gelme çıktı burada da arkadaşlar. Ya bunun neyle olduğunu şu devamında bağlarız. Devam ediyoruz. Birazcık karışık durumlar var burada. Hayatınızda toprak grubundan biri olabilir balık burçları. Aslında siz çok güzel anlaşırsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Su toprağı besler. Toprağın yeşillenmesini, bir çiçek açmasını sağlar. Belki de buradaki çiçeklenme derken ondan bahsediyor. Belki de sizin bir arada olmanız gerekiyor. Çünkü burada da birlik fikrinden bahsetti. Bakın bu açıdan da bakabiliriz yani. Evet, burada diyor ki ayın döngülerinde. Güney ay düğümü çıktı. Yani ona takılmayalım tabii. Buradaki mesaja odaklanalım. Geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. Evet, şu yaşananlar, bu ikilemler, arada kalmıştı üçüncü kişiler vesaire. Bu iş güç bağlantıları bu kişiyle. Bunlar sizin geçmişiniz olabilir ve burada belki de bir araya gelseniz güzel bir çiçeklenme yaşayacaksınız. Toprak, su dediğim gibi birbirini besleyen şeyler. Burçlar, gruplar, burç grupları. Uyumlusunuz. Yani ben toprakta su grubunun evlilik vesaire gibi tabii duygusal açıdan çok yoksun kalırlar. Eğer iki tane, şöyle söyleyeyim, balık örneğin, balık güneş burcu, yükselen burcu akrep örneğin, mahrum kalırlar. Duygudan mahrum kalırlar eğer toprak grubu biriyle evlenirlerse. Ama akrep güneş, toprak yükselen, oğlak örneğin yükselen kişiler mesela bunlar çok güzel anlaşır. Müthiş anlaşır yani. Ya da yine aynı şekilde hava da olabilir. Hava kombinasyonu da olabilir. Çünkü daha mantıksal olacaktır bu şekilde su grubu burcu. Birazcık daha mantığıyla hareket edecektir. Etmezse eğer sadece duygularıyla, eğer yükselen güneş bunlar su burcuysa tamamen duygusal diyebiliriz, anlaşamazlar. Ama farklı kombinasyonları varsa anlaşabilirler. Fakat ateş kombinasyonu varsa, kişide su ateş kombinasyonu varsa, bunların ikisi bir aradaysa toprak grubuyla anlaşamazlar. Evet, dişil enerji kartlarına bakıyoruz. Egonun hileleri çıktı.
Kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et. Evet, burada da yani burada bunlar birleşik. Öyle birleştireceğim. Geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin diyor. Buradaki soru da şu. Kendini neyden koruyorsun? Neyden koruyorsun? Geçmişinizden koruyorsunuz. Geçmişinizdeki karmalardan koruyorsunuz kendinizi. Egonuzu örmüşsünüz. Egonuz sizi koruyor bu durumlardan. Fakat artık birazcık daha kalbinin rehberliğini takip et diyor. Bu konuda birazcık daha duygularınızı dinlemeniz gerekiyor olabilir. Ki siz zaten duygularınızı dinlersiniz. Belki de şöyle durumlar yaşanmış ya. Burada tam olarak bir üçüncü kişi durumları da aslında yok. Fakat olabilir gibi, böyle bir kararsızlık yaşanmış gibi. Ya da geçmişte kaldığı için çok belli belirsiz çıktı. Onu söyleyebilirim. O yüzden eli kolu bağlı da olmanızın sebebi şu anda balık burçları geçmişinizin size engel olması olabilir. Yine aynı şekilde de yine elinizin kolunuzun bağlı olmasının sebebi egonuz olabilir. Onu da söyleyeyim. Pusula kartlarımız diyor ki önemli bilgiler bekleyin. Evet, bu süreçte acele de etmeyin. Çiçeklenme sürecinizdesiniz. Her şey harika yolunda gidiyor. Çiçeklenen bir insansınız. Çiçekleneceksiniz. Bu süreçte de önemli bilgiler bekleyin. Yani arkadaşlar şunu söylüyor aslında burada. Tamam, bu kahin birazcık şeyle alakalı. İçe dönüp şamanik bilgiler almak hani diye söyleyebiliriz. Doğayı takip etmek, işte ibareleri takip edip öngörülerde bulunmak manasında düşünebiliriz. Fakat öngörülerde tamam kalbinizin sesini de dinleyeceksiniz. Öngörüleriniz, hisleriniz zaten kuvvetli, sezgileriniz kuvvetli. Fakat bilgiye ulaşın. Bilgiye ulaşmaya da, gerçek bilgiye ulaşmaya da ihmal etmeyin. Ben bunu çift taraflı şey yapacağım. Önemli bilgiler bekleyin diyor. Yani bilgisiz, hem tamam sezgilerinizi hareket ettiniz ama sadece sezgi bir yere kadar günümüz dünyasında. O yüzden kanıt olmadan harekete geçmeyin. Yıldız tohumu kartları size ne diyecek bakalım. Büyük resmi görmek, Ülker takım yıldız enerjisi, vizyoner yaratıcı fikirler. Büyük resmi görmek dediğim gibi yani. Hem sezgilerinize güveneceksiniz hem de önemli bilgiler bekleyeceksiniz. Ancak o zaman büyük resmi görürsünüz. Vizyoner olmak ve yaratıcı fikirler sunmak için bunlar şart. Ayrıca neler şart biliyor musunuz? İnsanları öncelikle dinlemelisiniz.
Onlarla birlik içinde hareket etmelisiniz. Geçmişin izlerini girişimlerinizde ortadan kaldırmanız gerekiyor ve egonuzu da kontrol altına almanız gerekiyor. Aynı şekilde bilgiyle, gerçek bilgiyle ve sizin kendi sezgilerinizle hareket etmeniz önemli. Vizyoner ve yaratıcı bakış açısı için burada ondan bahsediyor. Evet, ruh hayvanınıza bakalım. Balık burcu için ruh hayvanı. Fil ruhu çıktı. Geçmişten ders alın. Güzel <laughs> yani. Hem yani burada geçmişin size engel olmasına izin vermeyin diyor. Bunlar aslında birbiriyle bağlantılı. Tamam, geçmişin sizi engellemesine izin vermeyin ama geçmişten de alacağınız dersleri alın. Vizyoner olmak bunu da gerektirir arkadaşlar. Tanrıça kartlarımız ne diyecek bakalım? Maat. Adalet. Bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek. Ama önce yapmanız gerekenleri biliyorsunuz, söyledim. Tekrardan söylemeyeceğim. Yani adaletsizlik olan ne varsa onun çözüleceğinden bahsediyor. Günlük melek kartlarımızın size mesajı neymiş? Güvenilir rehberlik. Evet, güzel. Şu anda bir güvenilir rehberlik aldığınızı düşünebiliriz. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içerisinde ilerleyebilirsin. İşte iste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Evet, melekler de sizin yanınızda arkadaşlar bu durumda. Bu aşk ilişkisinde olabilir, iş ilişkisinde ve sosyal hayatınızda olabilir. Yeni yapacağınız bir girişimle alakalı olabilir. Her şeyle ilgili olarak düşünürseniz daha tedbirli ve doğru bir şekilde ilerlemiş olabilirsiniz. Evet balık burçları, sizin için de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanala abone olursanız ve beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.